Sevgili arkadaşlar merhaba, S T Biyoloji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün S T ile biyolojide sizlerle ikinci organik bileşimimiz olan yağlardan yani lipidlerden bahsedeceğiz. Hatırlayalım, bir önceki videomuzda karbonhidratlardan, organik bileşiklerin genel özelliklerinden bahsetmiştik. Bugün de yağların çeşitlerinden, özelliklerinden bahsedeceğiz ve yağları bitirmiş olacağız. Bu süreçte videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin başlayalım. Gelsin ikinci organik bileşimimiz yağlar, lipidler diyelim.
Ich, ni, san, kaisu.
Şimdi sevgili arkadaşlar, yağların yapısına bakacak olursak yağların yapısında tıpkı diğer organik bileşikler gibi ne bulunuyor? Karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunuyor. Tabi bazı yağ çeşitlerinde ekstradan ne de görebileceğiz? Fosfat ya da azot atomlarını da görebileceğiz. Tabi bunu ilerleyen süreçte yapıları bahsettikçe tekrar söylemiş olacağız. Bakın yağlar çok bilinen bir yanlışa sahiptir. Nedir? Yağlara genellikle polimer diyorlar ama sakın ha sakın yağlar polimer bileşik değildir. Bakın bir bileşiğe polimer diyebilmeniz için ne olması lazım? Benzer monomerlerden oluşması lazım. Ama bak yağlara baktığımızda yağların yapısında ne var? Yağ asidi ve gliserol var. E, yağ asidi dediğimiz asit zaten, e, gliserol dediğimizde nedir? Alkoldür. Bunlar birbirine benzer değildir. Bu yüzden biz yağlara polimer değildir diyoruz. Bununla birlikte yağlar büyük moleküllerdir tabii ki. Tabii sadece polimer değiller. Yine büyük molekül kategorisindeler. Bunların sentezi neyle olacak? Dehidrasyonla olacak. Hatırlayalım, dehidrasyon neydi? Küçük moleküllerin aralarında özel bağlar kurarak büyük molekül oluşturması süreci ve suyun açığa çıkması sürecine biz dehidrasyon diyorduk. Yağların da yeni sentezlenmesi neyle olacak? Dehidrasyonla olacak diyebiliriz. Bakın yağlar suda çözünebilen bileşikler değildir. Aynı zamanda çok az çözünebildiklerini söyleyebiliriz. Bunlar organik çözücülerde çözünüyorlar. Nedir bu organik çözücüler? İşte eter, kloroform, benzen, aseton gibi diyebileceğimiz organik çözücülerde biz yağları çözebiliriz. Bunların diğer organik bileşiklerden farklı olarak, mesela karbonhidrat ve proteinlerden farklı olarak özel olarak depolandıkları yağ dokusu vardır diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, yağların diğer özelliklerine bakacak olursak tabii bahsettiğimiz bu özelliklerin haricinde bir sürü özelliği var. Bunların hepsini tek tek ayrı ayrı madde halinde detaylı olarak inceleyeceğiz. Şimdi yağlar ikinci sırada enerji verici olarak kullanıyorlar. Hatırlayalım, ilk olarak vücudumuz neyi kullanıyordu? Duyamadım. Evet, karbonhidratlardı. Karbonhidratları kullanıyorduk. Bunun haricinde hücre zarının yapısına katılıyorlar. Fosfolipid ve kolesterol, bunlar yağların çeşitleridir. İlerleyen süreçte bunlardan da ayrıyeten bahsetmiş olacağız. D vitamininin yapısına katılacaklar. Bazı hormonların, hangi hormonlar? Eşeysel hormonlar, östrojen ve testosteron dediğimiz hormonlar. Bunların yapısına katılabilecekler. Aynı zamanda deri altında ve iç organların etrafında depo yağ, depolanan yağ çeşidi ne yapacak? Canlıyı soğuktan koruyacak, darbeden koruyacak. Aynı zamanda ısı yalıtımı sağlayacağını söyleyebiliriz. Bakın bunun haricinde göçmen kuşlar özellikle ne yapıyorlar? Vücutlarında yağ depoluyorlar.
Göçmen kuşların yağları depo etmelerinin bazı sebepleri vardır. Bunlardan birincisi oksijenli solunumda kullanıldığında yağlar bol miktarda enerji veriyorlar. Aynı zamanda yine oksijenli solunumda kullanıldıklarında bol miktarda metabolik su açığa çıkıyor. Su ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Aynı zamanda yağlar hafif moleküllerdir. Bu da kuşlara ne sağlayacak? Uçma kolaylığı sağlayacak. Bir de bunun haricinde yağda çözünebilen vitaminler, yani adek vitaminlerinin vücuda alınmasını kolaylaştıracağını söyleyebiliriz. Şimdi sevgili gençler, yağlara baktığımızda yağlar özellikle hidrojen bakımından zengin ama oksijen bakımından fakir moleküllerdir. Bunun canlıya kazandırdığı bazı özellikler var tabii ki. Bunlara baktığımızda ilk olarak yağların hafif olmasını sağlıyor. Şimdi hidrojenin atom ağırlığıyla oksijen atom ağırlığı birbirinden farklı. Hidrojen bir zaten, biliyorsun bunu. Bundan dolayı daha hafif olma özelliğine sahip oluyorlar. Aynı zamanda biz yağları oksijenli solunumda parçaladığımızda çok daha fazla ne elde edebiliyoruz? Enerji elde edebiliyoruz. Aynı zamanda oksijenli solunumda kullanıldıklarında bol miktarda metabolik su açığa çıkarıyorlar ve oksijenli solunumda yıkımlarında bol miktarda oksijene ihtiyaç duyuyor. Bakın niye bol miktarda oksijene ihtiyaç duyuyoruz? Yapısındaki oksijen miktarı az, hidrojen miktarı fazla. Bu yüzden de aslında yağların yıkımları da ne oluyor? Zorlaşmış oluyor. Zor bir yıkıma sahip olduklarını söyleyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, hani az önce dedik ya, oksijenli solunumda biz yağları kullandığımız zaman çok miktarda ne oluyordu? Metabolik su oluşuyordu. Bununla birlikte bakın, kış uykusuna yatan, çölde yaşayan ve uzun göç yollarını kullanan hayvanların vücudunda depo edilen yağın yakılmasıyla birlikte, yıkılmasıyla birlikte ya da oksijenli solunumda kullanılmasıyla birlikte açığa çıkan enerjiyle ne yapıyor bu canlılar? Enerji ihtiyaçlarını karşılıyor. Açığa çıkan suyla ise ne yapıyorlar? Su ihtiyaçlarının bir kısmını karşılamış oluyorlar. Bakın sevgili arkadaşlar, burası çok önemli. Genellikle klasik bir soru kalıbıdır. Yağlar neden en fazla enerji veren organik bileşiklerdir? Bakın, yağların enerji verimlerinin en çok olmasının sebebi karbonhidrat ve proteinlere göre yapısında daha fazla hidrojen bulundurmasıdır. Temel sebebimiz de budur. Ama şöyle bir durum var. Yağlar en çok enerji vermesine rağmen biz yağları kolay kolay kullanamıyoruz. Bunun da sebebi yağların yıkımlarının zor olmasıdır. Yıkımları niye zor hocam? Yıkımlarının zor olmasının temel sebebi ise yapısındaki oksijen miktarının az olmasına kaynaklanıyor diyebiliriz. Evet sevgili gençler, şimdi gelelim yağların sınıflandırılmasına. Biz yağları kendi içerisinde ne yapacağız? Üçe ayıracağız. Nedir bunlar? Trigliseritler, yani nötral yağlar, fosfolipid dediğimiz hücre zarının yapısına katılanlar, aynı zamanda bir de steroid dediğimiz yağ çeşidimiz var. Şimdi gelin hep beraber bu yağ çeşitlerini inceleyelim. İlk olarak neyden bahsedeceğiz tabii ki? Trigliseritlerden bahsedeceğimizi söyleyebiliriz.
Şimdi sevgili gençler, trigliseritlere baktığımızda trigliseritlerin diğer adı nedir? Nötral yağdır. Bakın Ö S Y M trigliseritleri çok seviyor. Daha doğrusu yağları çok seviyor. Yaklaşık son dört yıl içerisinde, beş yıl içerisinde defalarca yağlarla ilgili soru sorduklarını söyleyebiliriz. Şimdi trigliseritlere baktığımızda trigliseritler hayvanlarda depo edilen yağ çeşididir. Ve aynı zamanda doğada en fazla bulunan ve enerji verici olarak kullanmış olduğumuz yağ çeşididir. Bunların yapısında azot atomu bulunmuyor. Bakın trigliseritlerin yapısında bir tane gliserol, üç tane yağ asidi bulunuyor. Bunların ester bağlarıyla birbirine bağlanması sonucunda oluşan moleküllerdir. Biz bu reaksiyonu aynı zamanda ne diyeceğiz? Esterleşme reaksiyonu diyeceğiz. Bakın gliserol ile yağ asidi arasında üç tane ester bağı kurulacak ve bunun sonucunda da ne olacak? üç tane suyun açığa çıktığını söyleyebileceğiz. Şeklimizde de görüyoruz zaten. Bakın üç tane küçük küçük yağ asidi molekülleri bir tane gliserole ne yapıyor? Bağlanıyor. Bunun sonucunda nötral yağ artı üç tane su açığa çıkıyor. Su sayısı da neye eşit olduğunu söylüyoruz. Aynı zamanda ester bağı sayısına eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar burada trigliseritlerin yapısına katılan yağ asitleri çeşitlilik gösteriyor. Biz yağ asitlerini ikiye ayırıyoruz. Bizim bir doymuş yağ asitlerimiz var, bir de doymamış yağ asitlerimiz var. Şimdi bu yağ asitlerinin yapılarına bakacak olursak doymuş yağlarda karbon atomları arasında tekli bağ bulunuyor. Bak şekilde görüyoruz. Her karbon atomunun arasında tekli bağların bulunduğunu görüyoruz. Bak burada oksijenle olan bir bağ çeşidi var. İkili bağ görünüyor. Oksijenle olan ikili bağ bizi ilgilendirmiyor. Karbon atomları arasındaki bağlar tekli ise eğer bizim için yeterli. Bakın doymuş yağ asitlerini içeriyorsa bir yağ çeşidi biz buna ne diyeceğiz? Doymuş yağ diyeceğiz. Doymuş yağ asitlerinin ya da doymuş yağların yıkımları çok zordur. Bunlar genellikle oda koşullarında katı haldedir ve genellikle hayvansal kaynaklıdır. Örnek verecek olursak tereyağını örnek verebiliriz, kuyruk yağını örnek verebiliriz. Bizim bir de doymamış yağlarımız var. Doymamış yağlara baktığımızda bunların bazı karbon atomları arasında çiftli bağlar var. Bak şekilde görüyoruz zaten bazılarının arasında ikili bağlar bulunuyor. Bunların yıkımları kolaydır. Oda koşullarında sıvı haldedir. Örnek verecek olursak bitkisel yağlar ve balık yağlarını örnek verebiliriz. Hocam balık hayvan değil miydi? Bakın balık yağları hayvansal olmasına rağmen sıvı haldedir. Sakın ha unutmayın, güzel bir istisnai durumdur. Doymamış yağlara örnek verecek olursak neye verebiliriz? İşte pamuk yağını örnek verebiliriz, soya yağını örnek verebiliriz, mısır yağını örnek verebiliriz, fındık yağını örnek verebiliriz. Bunların hepsi nedir? Doymamış yağlardır diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, yağların çeşitliliğine baktığımız zaman bakın yağların çeşitliliğinde özellikle kullanılan yağ asitlerinin çeşitliliği etkilidir. Hani az önce bahsettik ya, doymuş yağ asitleri, doymamış yağ asitlerimiz vardı. Bunların çeşitleri ne yapıyor? Yağların çeşitli olmasını sağlıyor. Ama bakın gliserol ve ester bağlarının çeşitlilikte etkisi Yoktur. Zaten bütün trigliseritlerde bir tane çeşidi olan neyi kullanıyoruz? Gliserolü kullanıyoruz. Bir trigliseritte bakın dikkat edin, en fazla dört, en az ise iki çeşit ne bulunabilir? Monomer bulunabilir. En fazla dört nasıl oluyor hocam? üç tane yağ asidi, bir tane gliserol ya hani. üç yağ asidinin üçü de farklı olabilir. Bir de gliserol dört çeşit oluyor. En az iki nasıl oluyor hocam? Yağ asitlerinin hepsi aynı yapıda olabilir. Bir de bir tane gliserol ne oluyor? İki çeşit oluyor. Bakın şöyle bir soru gelebilir karşınıza. Size der ki işte yapısında en az iki, en fazla dört çeşit monomer bulundurabilen organik bileşikle ilgili olarak ne gelebilir aklımıza? Yağlar, trigliseritler gelebilir. Bakın yağ asitlerinde bir de şöyle bir durum var. Bazı yağ asitleri insan vücudunda sentezlenemiyor ve dışarıdan hazır olarak alınıyor. Biz bu tür yağ asitlerine ne diyoruz? Temel ya da esansiyel yağ asidi adını verebiliyoruz. Bakın temel esansiyel yağ asitlerine örnek verecek olursak omega üç ve omega altıya örnek verebiliriz. Bunlar özellikle nerede bulunuyor hocam? İşte fındıkta, cevizde, keten tohumunda, lahanada, ıspanakta, soya fasulyesinde, balıkta ve balık yağlarında özellikle omega üç ve omega altının bulunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bir de doymamış yağlarla ilgili, yağ asitleriyle ilgili şöyle bir durum söz konusu. Eğer doymamış yağları yüksek basınç altında hidrojenle doyurursak, yüksek basınç altında hidrojenle doyurmak ne demek? Çiftli bağların kırılıp onun yerine hidrojen bağlanması demek. Ne olacak? Yağ otomatikmen katılaşmaya başlayacak. Bunun sonucunda biz ne elde edeceğiz? Margarin ya da diğer adıyla trans yağ elde edeceğiz. Biz bu olaya aynı zamanda ne ad veriyoruz? Margarinleşme adını verebiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim ikinci yağ çeşidimiz olan fosfolipitlere. Fosfolipitlere baktığımızda bak fosfolipitler hücre zarının temel bileşenidir. Çift katlı bir yapıya sahip, şekilde de görüyoruz. İki katlı bir fosfolipid tabakasından oluşuyor hücre zarı. Tabii onu ilerleyen süreçte hücre zarının yapısını anlatırken daha detaylı olarak bahsedeceğiz. Fosfolipidler proteinlerle birleşip hücre zarını oluşturuyorlar. Yapısal bir lipid çeşididir. Hani hatırlayın trigliseritler neydi? Deposal ve enerji veren yağ çeşidiydi. Fosfolipidler ise nedir? Yapısal bir lipid çeşididir diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, fosfolipidlerin yapısına baktığımızda bakın fosfolipidlerin yapısında fosfat grubu, gliserol bir de yağ asidinin bulunduğunu görebiliyoruz. Bakın trigliseritlerden farklı olarak fosfolipidlerin yapısında bir tane gliserol, iki tane yağ asidi bulunuyor. Bunun haricinde gliserole bağlı ne vardır? Bir fosfat grubu var, bir de kolin grubu var. Fosfat grubunun içerisinde fosfat atomları bulunuyor. Kolin grubunun içerisinde ise özellikle bizi ilgilendiren ne vardır? Azot vardır. Hani hatırlayın videonun en başında yağların bazılarında fosfat ya da azot bulunabilir diyorduk ya. Hah, bunlar işte onlar. Kolin grubunun içerisinde azot, fosfat grubunun içerisinde ise fosfatın bulunduğunu söyleyebiliriz. Bakın baş kısmında ne var? Gliserol var, fosfat var ve oraya bağlı olan kolin grubunun bulunduğunu söylüyoruz. Kuyruk kısmında ise iki tane ne bulunuyor? Yağ asidi bulunuyor. Bakın sevgili gençler, fosfat grubunun bulunduğu kısım suyu seven kısımdır. Suyu seven kısma biz aynı zamanda ne diyoruz? Hidrofilik kısım diyoruz. Yağ asitleri Bulunduğu kısım ise sudan kaçan, suyu sevmeyen kısımdır. Biz buraya ne ad veriyoruz? Hidrofobik, yani sudan kaçan kısım anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Bakın fosfolipitler istisnaidir. Dikkat edin, genellikle trigliseritlerde yamuluyorsunuz. Hani onların yapısında üç yağ asidi bir gliserol ya. Fosfolipitlerin yapısında iki tane yağ asidi bir tane gliserol bulunduğunu söylüyoruz. Bak bir de burada mantıken yağ asitleri gliserole bağlanırken hani iki tane ester bağı kurulacak diyoruz ama bunun haricinde bir de gliserolün fosfata bağlandığı kısımda oluşan bir bağ vardır. Yani fosfolipid sentezinde de ne olacaktır? üç tane bağ kurulacaktır diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar gelelim son yağ çeşidimiz olan steroidlere. Steroidlere baktığımızda bakın steroidler özelleşmiş yağlardır. Trigliserit ve fosfolipitler gibi yapısında yağ asidi ve gliserol bulunmaz. Sakın ha, bak soru der ki tüm yağ çeşitleri için hangileri ortaktır? Orada genellikle yağ asidi gliserol tutup alıyorsunuz ve yamuluyorsunuz. Steroidler özeldir. Bunların yapısında yağ asidi ya da gliserol bulunmaz. Bunlar birbiriyle kaynaşmış dört adet halka içeren karbon iskeletine sahip yapısal lipid çeşididir. Bak trigliseritler neydi? Deposaldı. Aynı zamanda enerji verendi. Fosfolipitler neydi? Evet, yapısaldı. Bir de steroidler var. Bunlar da neymiş? Yine yapısalmış. Steroidler erkek ve dişi eşey hormonlarının yapısına katılıyorlar. Hangilerinin yapısına katılıyorlar? Östrojen ve testosteron dediğimiz hormonların yapısına katılıyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlar steroidler içerisinde bizim için en önemlisi aslında nedir? Kolesteroldür. Kolesterol nerede görüyoruz? Sadece ve sadece hayvan hücre zarında görüyoruz. Bak şeklimiz de zaten gösteriyor bize. Alt kısımda fosfolipidin içerisinde kolesterol molekülleri bulunuyor. Ne işe yarıyor bu kolesterol hayvan hücre zarlarında? Hücre zarının geçirgenliğini arttırıyor ve dayanıklılığını arttırıyor. Bak dikkat et. Steroidler küçüktür. Bunlar rahatlıkla hücre zarından geçebilirler. Fosfolipid ve trigliseritler büyüktür. Bunlar hücre zarından geçemezler. Özellikle kolesterol ne yapıyor? Hücre zarından rahatlıkla geçebiliyor. Bakın bunun haricinde kolesterol sinir hücrelerinde ne yapıyor? Yalıtım sağlıyor. Kortizol ve safra tozu üretiminde kullanıyoruz. Bak bunu her yerde göremezsiniz ha. E S T biyoloji özel bir bilgidir. Aynı zamanda D vitamininin yapımında kolesterolün yine kullanıldığını söyleyebiliriz. Böylelikle sevgili gençler, organik bileşiklerden ikincisi yağlar yani lipidlerden söyleyeceklerimizi bitirmiş oluyoruz. Videomuzu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.